Olmazsak bu gidişat hayra alamet değil. Bakınız, imkansızlık diye bir şey yoktur. Biz neyi kutluyoruz şu anda? Çanakkale Zaferi günlerinden geçiyoruz.
Evet, ruhları şad olsun.
Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Bütün coğrafya işgal altında. Yedi düvel. Akif'in dediği gibi kimi Hindü, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela dediği bütün istilacıların seferber olduğu, akın ettiği, bütün Şeyhülislamların teslim olduğu, padişahların teslim olduğu, ordusunun terhis edildiği, komutanlarının bıraktığı, artık İngiliz mandası, işte şu mandası, Alman mandası, Amerikan mandası bile diyenlerin her tarafa yayıldığı, ya vatan topraklarında yaşayan vatanın sahiplerinin böyle bir haleti ruhiye içerisinde iken bu teslimiyeti yaran, bu kalbi yarıp içinden bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti çıkartan iradeden bahsediyoruz. O bakımdan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başka bir adamdır. Onun Çanakkale'deki komutanlığı, Conk Bayırı'ndaki o gaziliği çok farklıdır. Diyor ki hatıratlarında, bakıyorum Kur'an okuyor. Beş dakika sonra öleceği Kur'an'ını şimdi okuyor. Gördüm ki diyor böyle bir imanı hiç kimse yok edemez. Oradaki o yaşadığı o haleti ruhiye, o imanla cepheden cepheye ta Libya cephelerine gidiyor. Yolda iki üç ay hastalanıyor. Arkadaşlarını koordine ediyor. on sekiz kişiyle Samsun'a çıkıyor. Samsun'a çıkışında üzerinde idam fermanı vardı. Dönemin alimleri, Şeyhülislamlarının, Dürrizadelerin birçoklarının hain eşkıya başı fetvaları, katli vacip fetvaları yayınlanmış. Yunanlar bunu dağıtıyordu. Böylesi bir ortamdan insanları koordine edip bir devlet ortaya çıkartmak, böylesi bağımsız bir devleti ortaya çıkartmak her baba yiğidin kârı değil. O halde bu yiğidin hakkını vermek bu milletin vazifesidir. Bu milletin evlatlarının vazifesi. Bu şükrü yapacak yerde nankörlük yaparsak altımıza ne vatan kalır, ne devlet kalır, ne millet bırakırlar.
Ya Yunanlara çalışıyorsun, ya emperyalizme ya İngilizme.
Tabii.
Ya bunları söylemekle aslında neye hizmet ettiğini de bilmiyor zavallı.
Tabii. O ruhtur ki o kendi namusunu, kendi medeniyetini, kendi bağımsızlığını yaşayıp ebedi olan ahiretini kazanmak. Ahirete inanmayan bir insan şehit olabilir mi? Mümkün mü?
Cepheye gitmez zaten.
Her şeyini bırakmış diyor. Her şeyini. Ali Faik Paşa'nın hatıratları var. Çocuğunu geride bırakmış. Sabisini bırakmış. Hanımını bırakmış. Babasını, annesini. Elinde bir şey yok diyor. Elinde bir kazması var. Bir küreği var. Kazmayla, kürekle, baltayla gitmiş. Böyle bir cephede ahirete imanı olan insan bu imanı yaşar ve bu imanını, bu bağımsızlığını, bu topraklarını korumak için canını feda eder. Bu gayret gerekiyor. Öteki türlü diyecek ki sana, sen sana bir lokma vereyim, bir hırka vereyim, kendi ikram edeyim. Seni beş altı sene böyle toprağından, vatanından, emeğinden, alın terinden, ilminden, irfanından kopartacak. Ondan sonra bilişim çağı, iletişim çağı, uzay çağı, bilmem ne, fezaya, uzaya başkası gidecek. Biz de onları seyredeceğiz. Allah sadece elimizi kaldırıp dua etmemizi istemiyor bizden. Elimizin nasırlaşmasını, Çalışmamızı, toprağa tohumu atmamızı, çapalamamızı, kazmamızı, masamızın başında beynimizi, ilmimizi, bilişimimizi ortaya koyup katma değeri bire on, bire yüz, bire bin olan o imalatları, o buluşları ortaya koymamızı istiyor bizden. Allah adili mutlaktır. Gayret gösterene, çalışana, emeğini ortaya koyana ikram eder. Ha, böylesi olursa, böylesi bir vicdanlı ilim olursa o zaman adalet tesis olur. Güzellik olur ortada. Öteki türlü ne dünyamız kalır ne ahiretimiz kalır. Buyuruyor ki kimde şu üç özellik varsa onun ahireti de dünyası da güvende olur. Bir, iyiliği emretmek ve onu kendin kabullenmek. İyiliği, güzelliği konuşmak güzel. Tabi adaleti konuşmak güzel. Ama kendine dokunduğunda adalet sahibi olabiliyor musun? Velev ki babanız, anneniz ve nefsiniz bile olsa adaleti ayakta tutan kullar olun. O iyiliği dipdiri tutan. Bu Allah'ın rüknüdür çünkü. Başka? Ve kötülükten sakındırmak ve kendini sakınmak. İnsanları o yanlışlardan, çirkinliklerden, fenalıklardan, insanların arasını bozan nifaktan, çeşitli kirlerden, pislerden arınmak, arındırmak. Hiçbir kul yanlışları, batılları tasvir ede ede, anlata anlata hakka hizmet etmiş değildir. Olmaz. Da o hakka insanları sürüklemek, kendi nefsimiz başta olmak üzere hak içerisinde yürüye yürüye, hak üzere doğru istikamette yürüyerek Cenab-ı Hakk'ın bereketini elde ederiz. Bu ikinci şart. Üçüncü şart da Allah'ın koyduğu ölçüleri gözetmek. Ne ile ilgili? Nefsimizle ilgili. Ne ile ilgili? Ailemizle ilgili. Ne ile ilgili? Müminlerle ilgili. Ne ile ilgili? İnsanlıkla ilgili. Ne ile ilgili? Dünya ile ilgili. Bütün bunları bize emanet olarak vermiş. Ölçüyü kaçırmayacağız.
Koruyacağız.
Takva ölçüyü kaçırmamaktır. Takva gerçekten kalpte Allah'ın ölçülerinin yerleşik olması ve bu ölçülerle Allah'ın rızası üzere insanın nefsine, ailesine, insanlığa, çevresine müdahil olması, orada elinin rahmet, bereket üretmesidir. Mümin insan hayata baktığında ibret alan insandır. Hele de toprak ile, tarım ile uğraşan insanların haline bakın. Cenab-ı Hak bütün alemi beyaza bürümüş, kefene büründürmüş. Adeta ruhunu çekip almış, sanki ölü. Doğuya, güneydoğuya gitmişsinizdir.
Biliyorum hocam, biliyorum.
Orada görüyorsunuzdur.
Müthiş manzara.
Kefenlemiş dünyayı ama Şubat sonrası Mart başı baharın girişiyle tekrar Cenab-ı Hak oradan hayat gösteriyor kullarına. İnsanlar da düşünün, ıslak tohumu yere atamıyorsunuz. O da kuru olacak.
Tabii.
Allah bize bir enteresan hikmet yaşatıyor. Kupkuru tohumu o kupkuru toprağın içerisine attırıyor ve oradan hayat fışkırtıyor. Bu tecelliler haktandır diyor ayet-i kerimeler. Düşünün toprağın rengini, tadını, bazı çocuklar toprak yemeyi severler. Küçükken <laughs> demir eksikliğinden herhalde.
Toprağın tadı yok, rengi yok, hiçbir şey yok ama attığın tohuma göre, oraya ektiğin fidana göre Allah tuzlusunu da yaratıyor, tatlısını da yaratıyor. Mavi, kırmızı, yeşil, her türlü rengini, turuncu, turkuaz, ne ararsan.
Değil mi hocam?
Cenab-ı Hak kudretini öylesine ızhar ediyor, öylesine ortaya çıkartıyor ki toprakla uğraşan bir müminin Ya Rabbi sen ne büyüksün demek dışında başka bir şeyi olamaz. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi Efendimiz toprak ile uğraşan abid kulları çok sever. Çünkü o tecelli mahallinde düşünün, öğleyin namazınızı kılıyorsunuz, ikindinizi kılıyorsunuz, işte sabah namazını kılıp erken çıkıyorsunuz. Bunlar Allah'ın o bereketini devşirmeyi birebir yaşamak ve o zevki ilahiyi tatmaktır. Düşünebiliyor musunuz şimdi toprağa tohumu attınız, işte gübrelemesini, çapalamasını, kazmasını yaptınız, traktör varsa traktörle işlediniz. Ondan sonraki hali Allah'a bırakıyorsunuz. Sen büyüksün, sen ikram edensin, sen her şeyin sahibisin. O senin toprağına, senin tohumunu attım, o cansız toprağa, cansız tohumu, ona can verecek sensin. Sen muhafaza eyle afetten, afattan deyip Allah'a yakarırsa, Allah ona bereket verse onun bereketini şükürle eda eder. Ve herhangi bir afet gelse sabreder, yine ona karşılık. Hani dünyada vermez ama ahirette karşılık verir. Buyuruyor ki Cenab-ı Peygamber Efendimiz, insanın dünya hayatında hakkın katından öyle afetleri, başına gelen illetler olur ki o onun için kötü görünür. Ama ahirette Allah buna karşılık öyle yüce bereketler verir ki der ki ya Rabbi keşke bütün dualarımı bu ahirette kabul etseydin. Her türlü şeyin karşılığını burada görseydim der diyor. Allah bizi şükründen, vefasından, istikametinden, sevgisinden, rahmetinden ayırmasın. Muhammed Mustafa'sına, ehli beytine, müminlere, Allah'ın dostlarına vefalı ve onlara aidiyeti yüksek kullar eylesin. Birbirimize kardeş kıldığı o ruhu daim yaşamayı lütfetsin, ihsan etsin diyor.
Amin.